Videolar hoşunuza gittiyse videoya like atmayı ve kanalıma da abone olun. Bu şekilde videolarımdan daha fazlasından haberdar olabilirsiniz. Her şeyden haberdar olup siz de videomuza gelebilirsiniz. O zaman hoşça kalın. Biz de bu P U B G o bir saatlik videomuza hoş geldiniz. Şimdi diğer kanallarımıza geçeceğiz. İşte bu kanallarımız da var. Bir sürü kanalımız var. Ama bunda bir tane videom var. O da Turan Can V C C kanalımız var. Bu kanalı videoda gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Bu kanal kim bilmiyorum. Ağzına sıçarım onun zaten. Burada da bir tane daha kanalımız var. Burada da gelmeyi unutmayın. Şimdi videoları tekrar tekrar dinleteceğim. Neyse arkadaşlar, bunları da göstereyim. Orada arkadaşlar, burada da uzun videomuz var, buna da gelin. Neyse, hoşça kalın. Bir dahaki videolarda görüşmeli.